Değişmişsin, değişmişsin, yok yüzünü böyle yapmışsın, yok böyle yapmışsın. Size ne? Canım ne istiyorsa onu yapıyorum. Valla botoksum geçen gün söyledim ya gelmiş diye. Yegane halanın yanına gelmişim. Hala da deyince kızıyorlar. Yegane Hanım'ın yanına geldim. Değil mi? Yegane Hanım'ı ben ilim ilim arıyorum. <laughs> O yurt dışına gidiyor. Orada da onun tabii ki hastaları var benim gibi. O yüzden şimdi onu yakaladım. Dedim ki beni lütfen bekle. Botoksum çok kötü. Şimdi birazdan bana neler neler yapacak. Bir vitaminler, bir yüzüme geçecek bir şeyler, böyle bir parlak parlak yaz öncesi temizlik yapalım. Bak gör ne deyir. Sənə deyir elə bir şey yapayım ki Nadolgamı anlat Rusçanı indi. <laughs> Gel Rus dilinden Türkçe'ye çevir. <laughs> Yani muhteşem öce, öde, ön,
Muhteşem, çok kalıcı.
muhteşem ötesi bir şey, inanılmaz güzel, parlak parlak.
Paris ışıltısı.
Bütün arkadaşlarımın hepsi soruyor ve seni axtarırlar ne zaman İstanbul'a gələsən, bilirsən.
Aa, İstanbul'a.
Ama gel de gel bize geç. <laughs> Bütün arkadaşlar bize toplayayım.
Gel bize bütün arkadaşlarımı yığıp.
Herkes böyle değişik değişik. Sonra bırak da git yedin. Güzelleşin. Ben de benden de çekin gedim alışverişe. En güzeli. Vallahi.
Olur.
O zaman kapatıyorum.